Televizyoncu beni çek. Beni çek, beni çek.
Gazze'de kötü olan insan durum dayanılmaz boyutlara ulaştı. Havadan, denizden ve karadan gelen saldırılarda hayatını kaybedenlerin %80'ini siviller oluşturuyor. Şu ana kadar 50'nin üzerinde çocuk şehit edildi. Bu da İsrail'in sivil ölümler konusunda kasti ateş ettiğini ortaya koyuyor. İsrail'in yeni stratejisi sadece direnişçileri hedef almak olmadığı, asıl hedefin direnişçilerin ailelerini ve sevdiklerini yok ederek intikam almak olduğu, hedef alan evlerin büyük bölümü İsrail'in öldürmek istediği direnişçilerin aile ya da akrabalarına ait evlerinin olmasından anlaşılıyor. Şu ana kadar sivil Filistinlilere ait 1000'den fazla ev yerle bir edildi. Ölü sayısı sürekli artarken yaralıların sayısı 2000'e yaklaştı. Sürekli Aydınlık için Eğitim Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ve İHH'nın ilimiz gönüllüleri olarak tüm dünyanın vicdanı Gazze'deki şehitlerle beraber kanarken sorumluluk hisseden herkesin kardeşleri için somut adımlar atma zamanı geldi. Filistin halkına destek için bulunduğumuz ülke ve şehirlerde İsrail işgal rejimi elçilikleri önünde eylemleri daimi bir nöbete çeviriyoruz. Tüm vicdan sahibi halkımızı İsrail işgal rejimleri elçilikleri önünde canlı kalkan gönüllüsü olmak üzere imza atmaya davet ediyoruz.